Daha değil.
Niye sevindin ona?
Günaydın.
Daha değil ama olacaktır.
Barıştınız mı? Barıştınız mı? Ama bir adım
Gözlemleniyorsun Ceyda.
O adımı ben atmadım, babam attı.
Allah.
Ben de babamı ezemedim.
Allah'a emanet. Dikkat et. Bol bol sevdiceğimi, sevgilerimi, kucak dolu öpücüklerimi falan böyle hepsini gönder ona. Yine elim ayağım dolandı.
Bir şey söyleyeceğim.
Söylerken.
Murat'ın doğum günüyle alakalı bugün iyi davranma.
Yok, hiçbir şey yapmadık.
Aramızda kalsın.
Kendi kendine bıraktık onu, saldı.
Tamam mı? Sakın iyi falan davranma, hiç üstüne gitmeyin. Ben yarın
Dikkat etsin bu saatten sonra.
Yarın Cuma günü.
Ya sana ne Nur?
O şimdi zaten bekleyecek.
İyice bir çöksün.
Nur her şeye karışma.
Tamam.
Psikolojik olarak çöksün iyice.
Sinirlerim zaten bozuk, her şeye karışma.
Melis, Semih sana bir şey mi yaptı?
Murat iyice bir psikolojik İyice bir çöksün.
Ya sen niye karışıyorsun her şeye?
Birden
Niye karışmayayım? Sen Cansel'in ya da Hazal'ın avukatı mısın? Allah aşkına ben kimseye bir şey söyleme hakkına sahip değil miyim bu evde?
Karışma. Lütfen karışma.
Neden?
Lütfen.
Her şeye karışma lütfen diyorum.
Neden? Senin moralini bozacak bir şey mi yapıyorum? Sana bir şey mi söylüyorum?
Sen her şeye karışma diyorum.
Hakaret mi ediyorum? Ne yapıyorum?
Semih senin kocan değil, baban değil, hiçbir şeyin değil.
Olabilir. Ben Semih'i seviyorum. Nokta. Ben bunu savunabilirim yani gayet de. Allah Allah.
Semih'e söyle dikkat etsin.
Gel gel. Gel Otur.
Semih.
Hı, Semih.
Tamam. Ceyda bugün sevgimden, benim sevgimden 3. ihtarını aldı. Ve bundan sonra yapacağı yanlış bir hareket hiç kalbime sormadan onu eleyip götürecek. İnşallah bu saatten sonra dikkat eder. İnanın ben onun kendine çeki düzen verdiğini hissettiğim an belki de o ihtarları gözüm görmeyecek. Ama kendini düzeltmeden yapacağı yanlış onu kalbimden söküp atacak.
Ya sinir sistemi bozuyor, görmüyor musunuz?
Hayır. Allah'ını seversen ya.
Ya of.
Yaptığın şeye bak ya. Alma.
Yemin ederim Semih kız olsa hakkını veririm de işte. Neyse.
Sinir sistemimi bozuyor, görmüyor musunuz ne kadar rahat, ne kadar şey.
Onlar da ayrı diyorsun. Üstelik bir geçmişleri var. Ama o kadar mutlu niyeyse barışmadıkları halde Semih'le yani. Demek ki bir ışık görüyor Semih'ten. Öyle değil mi?
Muhtemelen bir ışık görüyor ki öyle yapıyor.
Yani yoksa ayrıldıklarında ilk üzgündü. Ya da hiç sevmedi, bilmiyorum artık neyse.
Cansel çok acı çekiyorum. Cansel bana yardım et.
Melis lütfen bak geçecek. Kendine gel bak. Sen bu değilsin tamam?
Cansel bana yardım Cansel.
Şunu yatırsana benim kucağıma bir. Ben vurayım da temelli ağlasın.
Ya saçmalama.
Aa yeter.
Böyle yapma, bırak ağla içini dök tatlım. Ağla içini dök. Sen hiç kötü bir şey yapmadın. Hiç pişman olma. Kesinlikle olma.
Aynen.
Çok iyi bir şey.
Bana yardım et Cansel.
Pişman olacak kişi belli zaten. Mehtap görmüyor mu? Gerçekten üzülüyor kız. Normal mi sence?
Şimdilik ya. Geçecek. Hani bu nasıl geçecek dedik, unutamayız asla dedik ya zamanında.
Hiç gördün mü bu hallerini?
Ama herkes unutulabiliyor. Bu da öyle bir şey işte.
Cansel hemen geçsin istiyorum.
Geçecek aşkım.
Seve seve ayrılmak böyle acıtıyor işte.
Merak etme.
Cansel hemen bitsin istiyorum lütfen.
Bitmez ki.
Hemen bitsin istiyorum.
Bitecek. Çok yakında bitecek.
Gerçekten sevince bitmiyor.
Çok yakında.
Hemen bitsin istiyorum.
Bitmiyor gerçek sevince. Birazcık acıtıyor.
Hemen bitsin. Canım çok acıyor.
Melis bugün kollarımda hıçkıra hıçkıra ağladı ve gerçekten çok üzücü bir andı benim için. Nur da Melis'in üzülmesine üzüldüğünü söyledi. Gözleri doldu ama ben Nur'un samimiyetine inanmıyorum Melis konusunda.
Senin bana garezin ne?
Benden uzak duruyorsun.
Senin bana garezin ne?
Bak rica ediyorum. Benden uzak dur.
Bak Melis, bu hale gelmeni ben de istemiyorum.
Bak sana rica ediyorum.
Bak ben de üzülüyorum.
Ya benden uzak dur.
Yapma.
Bak sakın yalandan ağlama bana.
Yapma.
Uzak dur benden.
Tamam mı? Yapma.
Sabahtan beri kahkahalar içinde gülüyorsun.
Ne yapmamı bekliyorsun ya?
Benden uzak dur. Benden uzak dur. Sana yalvarıyorum. Benden uzak dur Nur. Sana yalvarıyorum. Uzak dur benden.
Ben sana gıcık değilim. Mehtap sen gıcık mısın Nur'a?
Heh, çok gıcık oldum Dani ile konuştuğu için.
Yok Dani ile konuşmuşum. Ben orada soru soruyor, cevap veriyorum. Ne yapayım? Mehtap ben de bak zamanında sana dedim ki sen niye Dani ile dedim.
Verme.
Bizim aramızda biz düşman değiliz.
Tamam da sen bu evde herkesle
Ben sana
Ama o zaman
konuşabilirsin.
böyle bir tepki vermedim.
Dani'ye, bak ben Dani'nin yanında olmadım. Dani'ye iki kişi saldırıyor diye karşı çıktım.
Sonuçta konuştunuz. Ben yanında olup olmamaktan bahsetmiyorum.
Dost olmadım ben onunla. Bak biri ezilirken diğeri yanındaysa bu dost olmak değil ya.
Ben de dost olmadım.
Bu başka bir şeye karşı çıkmak ya.
Ben dost mu oldum? Konuşuyoruz. Senin yaptığın gibi ben de konuşuyorum.
Ben konuşmuyordum. Başka bir şey yapıyordum ben. O benimle dost olmaya çalışıyordu.
Sonuç olarak yani olmadık dost most. Bu evde yaşıyorum. Farkında mısınız?
Ne ağlayacak ne var hayatım? Tamam sakin.
Sinirleniyorum çünkü diyor ki yalvarırım benden uzak dur diyor ağlayarak. Ben dayanamıyorum. Onun üzülmesine de dayanamıyorum yani. Dayanamıyorum yani.
Gel gel.
Sabahtan beri gayet iyiydin. Şimdi ne oldu?
<laughs> O da şimdi senin ağlamana dayanamıyor.
He?
Al işte.
Gel gel.
Yok benim timsah gözyaşları bunlar. Ben ilgi çekmeye çalışıyorum o
Hayır şimdi ne oldu? Bak
Vallahi senaryo.
yüzden.
Böyle resmen izliyorum ikinizi de.
gözyaşların adını kendin söylüyorsun zaten.
Senin gördüğün şeyleri söylüyorum.
Ben sende ne görüyorum biliyor musun? Görüyorum.
Ben de sende vicdansızlık görüyorum Melis. Çünkü sen ağladığın için ben ağlıyorum şu anda.
Ben ağladığım için ağlamıyorsun sen, biliyor musun?
Niye ağlıyorum?
Sadece sen beni bu hale getirdiğin için mutluluktan ağlıyorsun.
Ben mi bu hale getirdim seni?
Sen benimle konuşma. Sen benimle tek kelime bile konuşma.
Ben mi Semih'e dedim Melis'i sevme diye?
Sen benimle tek kelime konuşma.
Konuşma tamam. Allah Allah çok meraklıyım zaten. Ya üzülmek de kabahat. Niye üzülüyorum ki? Gerçekten kalpsiz olmayı yeğlerim yani böyle bir harekettense.
Ben de onu diyorum. Sen niye ağlıyorsun dedim ya hayatım.
Yok abi niye ağlayayım? Acımasızlıksa acımasızlık. Acımasız olacaksın demek ki. Ben getirmişim onu o hale. Ha, evet. Ben getirdim.
Ya Semih'in Nur'a dönme ihtimali çok yüksek. Ya yüksek bir ihtimal. Gerçekten Semih'te o var. Melis'in de bu kadar uğraşıp hala böyle Semih'i istemesi çok saçma, çok yanlış. Bence her şeyi bırakıp yoluna devam etmesi gerekiyor.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.